Ne yaptığını sanıyorsun sen? He? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Kimsin sen ya?
Kim miyim? Söyleyeyim sana ben kim olduğumu. Yıllarca senin kahrını çeken, başın her sıkıştığında yanına geldiğin, her sırrını paylaştığın kadınım. Sana her şeyimi verdim ben. Kariyerimi riske attım senin için. Karşılığında ne aldım ha?
Çocuğumu aldın. Ceren senin yüzünden çocuğu aldırdı.
Ben ne yapabilirdim ki?
Bu kadar şeyin üstüne eve gelip o saçma sapan yalanları söylemeyebilirdim mesela.
Bunu ben istemedim. Bu annenin fikriydi, annen istedi.
Ağlama kuzum, hadi ağlama artık.
Annem beni niye bıraktı hala böyle? Niye gitti annem?
Annen seni bırakmadı.
Biliyorum. Beni istemediği için. Beni sevmediği için gitti değil mi?
Çok seviyor seni.
O zaman niye gitti hala? Söylesene niye gitti annem?
Annenin canı sıkıldı. Kafa dinlemeye gitti, gelecek.
O zaman niye bavulunu alıp gitti hala? Hepiniz bana yalan söylüyorsunuz. Hepiniz kandırıyorsunuz beni. Annem bir daha gelmeyecek.
Annen gelecek. Tamam mı? İnan bana. Annen geri gelecek.
Annem hiçbir zaman gelmeyecek. Annem artık yok. Artık gelmeyecek annem. Bir daha hiç gelmeyecek.
Ben de bir kadınım Serkan. Benim de duygularım var. Senin için hiçbir önemi olmayabilir ama bu benim duygularımı değiştirmiyor.
Ne yapacaksın ya? Hı? Ne yapacaksın şimdi?
Sen istesen de istemesen de Mine'nin artık annesi benim. O benim kızım olacak.
Sen de annem ikisi delirmişsiniz ya, delirmişsiniz.
Niyemiş? Annen kabul ettiğine göre Mine'yi senin elinden almama kim engel olabilir?
Mine'yi sana vereceğimi mi sanıyorsun?
Başka şansın mı var? İstersen git Mine'nin annesi Hande de. Ha? Hadi git durma, koş git anlat herkese. Hande'yi ben öldürdüm, Mine'yi de nüfusuma geçirdim de. Serkan. Serkan biliyorum bak bana kızmakta çok haklısın. Ama ne olur anla beni ya. Bana başka bir şans bırakmadın.
Ya biz hiç böyle olmadık. Hiçbir zaman böyle olmadık. Bak, bak başka bir ihtimal daha var. Nasılsa Ceren'le ayrılacaksınız. Biz de artık ilişkimizi gizli gizli yaşamak zorunda değiliz. Ha? Sen, ben, Mine bir aile olabiliriz değil mi?
Kaç defa daha bana sevgilim gibi davranmamanı söyleyeceğim sana. Benim zaten bir ailem var, bir karım var. Üstelik ona hiçbir şey vermememe rağmen beni hiçbir zaman sırtımdan vurmadı.
Serkan.
O oynadığın oyun sana hiçbir şey kazandırmayacak. Hele beni kazandıracağını düşünüyorsan çok yanılıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.